Aşktan yana söz duyunca ben hep seni düşünürüm. Uçsuz hayaller boyunca ben hep seni düşünürüm. Yıldızlar kayar yüceden, renkler sıyrılır geceden, yüreğim sızlar inceden, ben hep seni düşünürüm. Aklın ucu değer içe, yol ararım içten içe, kainat uyur sessizce, ben hep seni düşünürüm. Korkunun bittiği yerde, haz duyarım perde perde, bir mezar görsem bir yerde, ben hep seni düşünürüm. Zaman sonsuza akar, meyve dökülür, dal kalkar, çiçeklere bakar bakar, ben hep seni düşünürüm. Rüzgar eser ilden ile, sağlıkta bitmez bu çile, vardan öte yokta bile, ben hep seni düşünürüm.